Secde bir soru soruyor. Selamun aleyküm hocam, hayırlı geceler. Herkese inşallah benim sorum secde-i sehiv ile ilgili. Son oturuşta Fatiha'yı okuduktan sonra unutup Salli Barik okuduktan sonra hatırlayınca da secde-i sehih yapınca kabul oluyor mu hocam? Yoksa tek ettehiyyatı okuyup selam verince mi yanılma secdesi yapma şansımız oluyor diyor secde. Evladım, secde nasıl olur? Şimdi beni iyi dinle, kendi fikirlerini yok et. Karışık senin. Fatiha'dan sonra diyorsun, salli barik okudum. Fatiha'dan sonra salli barik okunmaz. Fatiha'dan sonra damlı bir sure okunur. Sonra ne diyorsun? Tahiyyattan sonra mı ben bunu yapmam lazım? Şimdi beni iyi dinle. Sevih secde nasıl oluyor? Diyelim ki namazda 3. rekatı kılıyorsun, 4. rekatı kılıyorsun, neyse birdenbire unuttun. Kaç rekatta olduğunu. Bunu unuttun. Normal aklına göre ben 4. rekattayım diyorsun, aklına göre. Ya 3. rekattayım diyorsun, eğer 4 kılsan bile kalkıyorsun bir rekat daha kılıyorsun. Aslında 5 rekat oluyor. Ama sen yanıldığın için bunu bilmiyorsun. Tek oturuyorsun, aklına göre 4 oluyor. 4 oluyor. Veyahut da 4. rekattasın, ya 3. rekattasın, 4 rekat olduğunu zannediyorsun, oturdun. Oturursun. Yanıldın çünkü, bilemiyorsun. İşte o zaman tahiyyatı okuyacaksın, salli bari okuyacaksın. Sevih secde nasıl olur? Salli barik okuduktan sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah dersin, sağına bir selam verirsin sağ tarafına. Allahu Ekber der, secdeye gidersin. Eğer iki tarafa selam verirsen namazdan çıkmış olursun. Bu bakımdan sevih secde neymiş? Evvela Esselamu aleyküm ve rahmetullah der, sağına secde verirsin, selam verirsin. Sonra Allahu Ekber der, secdeye gidersin. Tekrar tahiyyatı okursun, salli bari okursun. Biliyorsan Rabbena atina'yı okursun ve namazdan çıkarsın. Senin namazın sahih olmuş olur. Çünkü Allah-u Teala insanları unutucular zümresinden yarattı. Bu bakımdan insan kaç rekat olduğunu unutabilir. Bu normaldir. Eğer bu sık sık devam ediyorsa, bu unutma sık sık devam ediyorsa şeytanidir. Resulullah Efendimiz şöyle söyler. Bu sende sık sık devam ediyorsa şöyle yapıyor. Aklına göre kıl, sevih secde yapma. Yani ben 4. rekattayım de. Kıl, 3 rekatta olsa normal selamını ver diyor. Ve bu birkaç defadan sonra senin üstünden kalkar. Çünkü melun seni oyalıyor bu durumda.
Hocam, secde bir kere tarif ettiniz. Sevih secdeyi bir kere tarif ettiniz, ondan sonra ettahiyyatıya geçtiniz.
Nasıl?
Sevih secdeyi bir kere secde yaptırdınız, ettehiyyat tuturdunuz.
Yok, secde edecek zaten, bir kere değil.
İki kere.
Tabii iki secde o. O artık secde edecek. Yani bir kere dediğin zaman secde edecek.
Ha, bir kere tamam.
Yani bir iki değil. Yani o iki secde.
İki tamam.
Tabii secde dediğin zaman bir defa secde olmaz zaten. Secde ikidir. Evet. <clears throat> Konuşma lisanıyla bir secde edeceksin dememden yani bir secde et. Secde iki. Yoksa bir defa secde olmaz. Evet, secde. Dediğim gibi tahiyyattan hani aklına geldiği gibi ne diyeceksin? Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi eğer sık sık sende bu oluyorsa 3 rekatta kılmış olsan aklında 4 rekat mı diyor? 4 rekat olarak namazını kıl, hiç sevih secde etme. Sevih secde etme. Ama arada bir yanılıyorsan o zaman demin dediğim gibi tahiyyattan sonra salli barik okunuyor ve sevih secdeni yapıyorsun. Sevih secde o bir defa değil tabii, iki defa secdeye gidiyorsun. Ondan sonra oturuyorsun tekrar tahiyyat ve salli barik okuyorsun. Evet, normal selamını verip namazdan çıkıyorsun.